Şimdi ben banyodan çıktım. Saçlarımı kuruttum. Biz hem vücut hem de saçlarımı kurutmadım. Saçlarımı taradım. Hem vücut neye baktım? İstiyorum. Sabah Müge ve Gülşen izledik. Orada Pınar Deniz'in hani böyle küçükken günlüğüne yazdı. İşte ben Kaan bilmem neyle aynı aynı filmde oynamak, aynı şeyde oynamak istiyorum işte.
Çok sarsın masayı sarsın. Urgancıoğlu aynen.
Halit Ergenç'te de öyle falan yazmış da olmuş. Bunu yazarak bir şeylerin çekileceğini söylediler. Ben de hemen sabah elime kankamın hukuk pratiğine arkasından şey yazdım. E, olacağına emin oldum. Ya ben zaten hep bunu söylüyordum da yine yazmak istedim. Ben Sibel Can'ın en ön masasında olacağım. Onunla tanışacağım. Ve altına ben çok zengin olacağım yazdım. Yazmakta fayda var. Sonra aşağıya da kankam için kankam eşya hukukundan geçecektir yazdım. Sonra ben Cemre ile Tarkan konserine gideceğiz. En ön yazmışım. Altında ben ünlü olacağım yazmışım. Cilt bakımımızda size şu The Purest'ın Solution'u daha önce göstermiştim.
Kaldı mı ya?
Bu bize bela oldu arkadaşlar. Yani bunu asla hiçbir e, seyahatinize götürmeyin. Çünkü ben bunu seyahatte yanıma koyduğumda buradaydı. Erzurum'a giderken buraya geldi. Erzurum'dan buraya gelirken de buraya geldi. Yani bütün hepsi döküldü. O yüzden bunu burada bitirip İstanbul'da yeni söylemeyi düşünüyorum. Çünkü çok güzeldi bu arada bu. Bayağı da zam gelmiştir yüksek ihtimalle ama yapacak bir şey yok. Güzel bir üründü. Cilt bakımı için böyle gözeneklerimize sokmak suretiyle.
Ben de sürecek miyim? Nokta nokta yapmak suretiyle mi? Okey.
Evet. Efektler Duo'yu süreceğim ben. Cemre'ye bundan azıcık vereceğim. Cemre'nin cildi benim kadar problem değil. Şimdi Bepantol. Bunu son zamanlarda yapmaya başladım bu arada. Bunu hem Bepantol'ü kaşıma şöyle sürüyorum. Böyle geçiriyorum. Çünkü zaten dışarı çıkmadığım için önemli değil kaşım nasıl durdu. Kaşlarımın içi çok kuruyor çünkü benim. Bir de bunu alıyorum ben böyle dudağımı sürüyorum. Bekletiyorum akşam yatarken. Sabah uyanınca çok güzel. Bu arada bu sabah filyasyon ekibi geldi.
Filyasyon ekibi mi o ilk arayan?
Ee, bizi aradılar. Dediler ki cama çıkın evde misiniz diye kontrol edeceğiz. Biz de böyle yaptık.
O da böyle yaptı.
Bizim zaten kullandığımız vitamini biliyorsunuz. Bu Gupse Özay'ın <laughs> reklamlarında oynadığı U Plus'ın Vitamin Çinko Propolis. Vitamin C, çinko propolis. Bunda da vitamin C var. Çinko bunda da var. Demek ki çinko çok önemli. Burada kara mürver var ve beta glukan var. Beta glukan ne işe yarıyormuş acaba kankam?
Kara Mürver çok Harry Potter'da bir <laughs> iksir adı değil mi? Hadi fondip.
Olmamıza şerefine. Fondip fondip değil, çarpmasın bizi şimdi vitamin C.
Ya ben beğenmiyorum tadını çok, o yüzden dedim bir kere de gitsin.
Kendime bir program oluşturup not çıkartacağım. Ne zaman ne sınavım var onu şey yapmak için şarkıyla beraber. Bunu kullanıyorum artık bu yıl, biliyorsunuz daha önceki videolarımda söylemiştim. Bu yılki hedeflerimden biri bunu bitirmek. O hedef videosunu izlemeyenler de şuradan ya da şuradan, yüksek ihtimalle şuradan izleyebilir.
Eski dostlar, ne bir selam ne bir haber, birer birer. Eski dostlar, eski dostlar, ne bir selam ne bir haber, uçup giden kuşlar gibi. üç, dört ve beş Ocak korona yazacağım.
Unutulmuş isimler, resimler.
Ekonometri varmış. on üç Ocak Perşembe günü sabah sekiz buçukta, çok iyi.
Gönül bir aşk yuvasıdır, kalbin aynasıdır.
Çok güzel şarkı. Gözler kalbin aynasıdır.
Hayır deme, gözler kalbin aynasıdır.
Bir şey göstereceğim size. Öncelikle Cemre'nin yaptığı şeye bakar mısınız? Ben burada ders çalışmaya çalışıyorum. Şu yanda gerçekten cips yiyor. Hatice'min kalemini çorlamıştım ben. Aşırı güzel bir kalem. Bu Rotring'in jel kalemleri sıfır yedi numara. Şimdi onların setini söyledim buraya. Her renkinden. Gelince gösteririm başka videolarda. Aşırı güzel yazıyor. Eskişehir'de olduğunu, Eskişehir'de olduğunu söylemeden belli et. Ne kanka? Aa, çabuk geçti. Böyle her on on beş yirmi dakikada bir jetler uçuşuyordu havadan Eskişehir'de.
O kadar yok bazen.
Çok kuvvetli geçiyor bazen. Mesela şu an geçen çok az kuvvetliydi bence.
Mesela yani direkt evin çatısına değip geçiyorlar bazen.
Ve biz durdurup bekliyoruz böyle.
Hoppa gördüm. Evin
Ay geçmedi.
Gerçekten abi savaşta mıyız ya?
Ya biz nasıl koronayız ya?
<laughs> Valla değiliz bence artık, yendik yani.
Koronaymışız. Eskişehir'deki evimizin mutfağına hoş geldiniz. Kankam çok şakır şukur yapıyor.
Özür dilerim.
Koronayken yemekler nasıl yapılır? Benim ciğerlerim biraz ağrıdı. Anneme söylemeyeceğim bunu. Ciğerlerim biraz ağrıdığından mütevellit ben sıcak bir şey içmek istiyorum.
Çünkü soğuk içerisi yarım saattir bana camı kapattırmıyorsun.
Kanka koronadan temizlenmeye çalışıyoruz.
Hayatımda çok kadar çok havuç rendelememiştim ha. Bak.
Ardından kuyunu kazan canım, seni çok abartmışlar. Dışım farklı farklı, kaşım gözüm aynı oynuyor. Tam olarak bilemem. Biraz bira, biraz şarap önceydi. Hem sarhoşum hem yastayım. Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım. Dur dur sana olan aşkım herkese kulurdu. Önce beni anla, olacak zamanla. Hepsi birden gidiyoruz. Ben de oldu. Biz şimdi Yağmur Çevik izleyip akşam yemeğimizi yiyoruz. Bulgur pilavı, karnabahar, cartçurt. Sonra görüşürüz.
Bu arada izlemeyenler izlesin. Ama ben
Ben elmanın kabuklarını yiyorum. Kankamın da içini veriyorum. Kankalık kazandı üç bir. Kankam günaydın.
Yani.
Ne yapacaksın?
Buna silkeleyeceğim.
Ha. Bugün karantinamızın kaçıncı günündeyiz kankam?
Benim beş, senin dört.
Dört, dört gündür korona mıyım ben?
Yani teknik olarak beş gündür koronasın.
Teknik olarak aslında yedi gündür falan koronayız değil mi?
Bitti o zaman.
Ne yapacağız bugün?
Ders çalışacağız.
Çok iyi. Karantinamın, yani koronamın, niye karantina deyip duruyorum abi? Koronamın, koronamın dördüncü günündeyiz arkadaşlar teknik olarak. Ve bugün de vlogu son kez çekeceğim. Belki ikinci bir vlog yapmış olurum. Bilmiyorum, uzunluğuna göre. O kadar düşünemiyorum ki. Cem'in e, unexpected sınavları çıktı. Cem'e normalde ilk hafta girmeyecekti izolasyondan dolayı ama şu an dolayı ama şu an girmek zorunda. Biz şu an ikinci sayfayı izleyip kahvaltı yiyoruz. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Aslında sizinle korona sürecini paylaştım. Bir de yarın koronalı pazar rutini videosu gelecek. Sonra bu korona muhabbetini kapatacağım. Ee, kısaca toparlayacak olursam aslında videodan fark etmişsinizdir. Biz çok rahat geçirdik koronayı. E, o yüzden omikron olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü hep böyle bir ağır öksürük, ağır belirti bunlar yoktu. Sadece yorgunluğumuz çok fazla vardı. Benim burnum tıkandı. Zaten konuşmaların çoğunda burnum şu şekilde geliyor. Ben o zaman fark etmemişim de dinleyince fark ediyorum. Bir de biraz böyle ciğer ağrısı olmuştu ama o üşümekten de kaynaklanıyor olabilir. Ee, yani Cemre'yle bunu da atlattık ya, inanamıyorum. Karantinayı da koronayı da birlikte atlattığımıza inanamıyorum. Yani dön dolaştı bizi bu şekilde buldu. İkimizin de ailesi aynı tepki veriyor. Yani karantina şey koronayı da birlikte yendiniz tarzında. Umarım keyifli bir vlog olmuştur. Sizinle bunun sürecini paylaşmak istedim. Hani aslında o kadar korkulacak bir şey değilmiş. Ben koronayı çok Gözüme büyütmüşüm yani. En azından biz belki şanslıydık. Ama böyle. Umarım eğlenmişsinizdir videoyu izlerken. Tekrardan söylüyorum. Sondaki Sibel Can partını birazdan video bitirmeden izlerseniz benim gerçek takipçilerim çok mutlu olurum. Küçük bir konser. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yarınki videoyu izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Ee, biz tavla oynayacağız. Yemeği yedik ama Cemre'ye buradan Sibel Can'la ilgili bir şey göstereceğim. Bakın Sibel'in kıyafet eski video. Bu kıyafetini ve saçını, makyajını aldırmayın. Birazcık alaturka. Gerçekten bayağı alaturka. Ki ben çok seviyorum ama tavrına ve edalarına bakın burada. Şey, hani böyle seyirciye o kadar çok saygısı var ki kadının. Sürekli şöyle telaşlı halimden, hoş geldiniz gibi. Sana anlattım, aynısını buraya da anlatayım. Makyajı falan. Saçı özellikle. Bak. Bak bak. Gördün mü? Şu hareket.
Ya gözüyle anlaşıyor.
Evet, şunu gördün mü?
Hoş geldin.
Tam biraz solist Sibel. Kopsun kıyamet o zaman, korkma duyulmaz dışarıdan. Ben hep içime ağlarım, sesim duyulur yukarıdan. Yazık gün görmeden gittin. Arkadaşlar şu tatlılığa bakar mısınız? Bir anne o ya, bir anne.
Alakasızım yani o konuda.
Öyle diye düşünüyor ama teklifler durmuyor çocuğuma. <laughs> Böyle bir yakışıklılık var mı? Bu maşallah.